Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın 11'i ve 2024 ve Perşembe günü ve ocağın 11'i arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içtik, niyetlendik. Geneldir, kim izlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsun, sevinirim. Beni yalnız bırakmayın, bana destek verin arkadaşlar. Biliyorsun TikTok, Instagram hiçbir şey almıyorum. Ve bir hemen sizin YouTube'da bir yorumunuz hangi bir yerden görsen sevinirim yani. Size gösteriyorum fincanınızı. Ve bütün TikTok, Instagram, YouTube kim beni izliyorsa hepinize şükran duyuyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 kapınız hayırlı var canım. Bir kapının önünden başından öyle bir ağır bir şey var ki sanki iki sıkıntı sana olmuş. Bu iki sıkıntıların içinde kalmışsın. Taşıyorsun, bir türlü taşıyamıyorsun. Sırtının üstünden kalmış yani iki yüktür. Bu yükler başının üstünden sanki böyle bir çekecek bir sıkıntı gibi görünüyor. Ama hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Daha güzel gördüğüm kadar daha güzel Allah'ın izniyle bir geleceğe sahip olursun. Ve adım atıyorsun. Bir kişiye bir müjdeli haberiniz var. Buradan iki yerden bayraklı bir yerden haber size gelebilir. İş haberi, mahkeme vesaire her şeyi olabilir. Buradan yavaş yavaş basamaklara çıkıyorsun yokuşa. Kuşunuzun böyle kuyruğunu görüyorsun. Bak buradan müjdeli haber size getiriyor. Buradan da kocaman bir ördek var. Gene müjdeli haberdir. Sırtınızdan bir sanki bir yük olmuş, bir bela olmuş, bir sıkıntı olmuş gibi gene bu kişi ayrı bir genç bayandır. Yani biraz önceki erkekti, bu şimdi bir bayandır. Buradan müjdeli haber var. Çok güzel beklenen bir haber geliyor. İki kişi karşılıklı konuşacaklar. İçinden yeni ay doğacak, yeni bir kapı, yeni bir gelecek, yeni bir hayat, yeni bir mutluluk hayatınızdan olabilir. Bir kişi siz de görebiliyorsun. Burada oturmuş kapalı bir bayan. Bak buradan dua ediyor şuradan. Ha burada. Dua ediyor sizin için. Sıkıntını hepsini bir kenara koymuşsun. Yani bu sıkıntıları dökeceksin. Allah izin verirsen bir rahatlama olur sizden. Ve yollarım var açıktır, kapılar açıktır. Bir kapıdan size bir haber gelebilir. Bir valiz bir erkeğin elinden sanki böyle 15 tatilden bir yere gidecek bir erkektir. Bir yere gidiyor, eve gidiyor, başka yere gidiyor gibi bir yolculuk yapacak biri var, şimdilikten değil. Bu yolculuk bir köprülü bir yerden geçecek gibi görünüyor. Bu neresiyle? Artık neresiye? Bir erkek de çok kafası karışık, baya karışık bir kafadadır. Bir kafanı toplamaya çalışıyor. Böyle baya bir de bir şey kafandan, aklından çıkarmak istiyorsun. Size dert olmuş, sanki çıkaramıyorsun gibi, kafanızdan kalmış gibi. Bir de bir sanki dağ önündedir. Büyük bir şey oluyor. Misalen diyoruz bu işi yapacağı bize çok zor geliyor, çok büyük geliyor. Ama kolaylıkla bu dağa geçebilirsin, bunu başarabilirsin. Artık iştir, okuldur, sınavdır, nedir, ehliyet sınavıdır. Yani biz bir şey çok güzel kazanacaksın, yani başarırsın. Bir de bir kadındır, korkuyor, sanki sırtını kimse dayanmak istemiyor ama güvenmiyor gibi. Ama bu arkanızdaki kişiler gerçekten güvenilir kişilerdir. Buradan D harfi, E harfi, G harfi çıkan bir bayandır. Çok güzel bir hayatı görünüyor. Hayatı olacak. Yani bu sene bolluk, bereket. Bir de bir buradan görüyorsunuz. Bir kişi size bir teklif ediyor. Orta boylu, beyaz telli ve size bir hediye, bir adım geliyor. Hem iyi ruhlu hem iri biridir de. N harfi, E harfi, S harfi, İ harfi isminden olan bir beyefendidir. Bu erkek 25-26 yaşlarından bekardır. Size bir teklif edebilir. Buradan da biraz biri sakalları beyaz teller düşmüş ve sanki küsmüş ve bir yerde duruyor, sanki böyle bir yüksek bir yerden. Kimseden destek almadan yalnız tek başına çekiyor, eline bir şey tutmuş, kendi kendine yolunu bulmaya çalışıyor. Bu erkek biraz kızmış, M ile Ş, İ harfi olan bir kişidir. Ya isminden ya su isminden olabilir. Arkadaşlar buradan da gördüğüm kadar artık her şeyin zamanı gelmiştir. Bir erkek size doğru gelecek ve bütün her şeyi eline almış, plan projeni, bu plan projelere artık adım atmaya hazırdır. Yani her şeyi rağmen iki vakitler yavaş yavaş size gelecek bu kişi. Artık bir şey başlamak istiyor. Bir at takmak istiyor. Ya da nişanlanmaktır, ya da bir iştir, ya da nedir? Yani artık diyor zamanı gelmiştir, bakacağım, yapacağım.
Bir erkeğin bir elinden bir kağıt var. Çok dürüst, çok temiz kalpli biridir. Ve bu erkek hem akıllı, hem dürüst, hem temiz kalpli ve size bir yardımı çok dokunacak. Bu erkeğin isminden Z ile İ, E harfi olan ya ismindedir. Arkadaşlar Yasu isminden olabilir. Bir de iki parça para orta boylu bir erkeğin eline geliyor. Bu orta boylu bir erkektir. Bekliyor çoktandır bu para gelecek. Bu para o kadar onun işini yarayacak, onun işine yarayacak. Bir de birisine adım atmak istiyor, çekiniyor ya da utanıyor, atamıyor gibi bir yerden durmuş. Ve bir de birisini, bir bayanı seviyor. Sonsuza kadar aşık, aşkı bitmeyecek gibi görünüyor. Buradan da arkadaşlar gördüğüm kadar bir sürü kapıların kapanmış üstüne. Ama bu kapılar açılırsan istediğin bulabilirsin. Kapılar açılacak. Bir dua ile desteklen Allah'ın izniyle Rabbim yardım, yarın yar ve yardımcı oluyor. Buradan temiz kalbin var. Sanki bir suyun üstündesin. Buradan dilek tutmuşsun ve arkandan melekler de sana dua ediyor. Amin diyor. Bir telefon haberi geliyor. Sanki güneşin yeniden doğmuş, yeni çiçekler açmış gibi görünüyor. Çünkü gayet çok mutlu oluyorsun. Bir vefat eden bir yaşlı erkek var. Allah rahmet eylesin bu kimse. Bir de bir çocuk var, bir kadın var, bir erkek var gene. Yani üç kişilik. Bir erkeğe ne kadar yalvarıyor, sanki babası, eşi, çocuğu ne kadar yalvarıyor, yakarıyor, söylüyor, dinlemiyor onları. Dinlemiyor diye şimdi onları ezmiş geçmiş ve şimdi çok pişmanlık doğuyor. Bayağı pişmandır. Keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim gibi çok berbat bir kafadadır, üzgündür de. Yani pişmanlıktan ötesinde. Bir üzülüyorsun, bir sinirleniyorsun, bir türlü şansın yürümüyor, şansın gitmiyor diyorsun. Buradan bir bebek sahibi olabilirsin. Bu bebek sahibi ikiz burcu olabilir. Ve buradan da bir kraliçe gibi yaşıyorsun. Sanki emir baki yaparsın. Bir de bir anlıktır. Senin sinirin bir anlık geçiyor. Elin kolun bağlı bir şey yapamıyorsun, ilerlemiyorsun. Ayakların altından sular akıyor, sular gidiyor. Ve sadece insanları bekliyorsun. Ve ne diyecek, ne olacak, ne bitecek gibi bir kafada, bir akıldasınız.
Çok güzel bir bayandır. Belki orta yaşlı olabilir. Biraz hastadır da ayaklarının üstünden durmaya çalışıyor. Kimseden minnet istemiyor. Kimseden minnet duymak istemiyor gibi görünüyor. Ve bu ayakların üstünden biraz hayattan da kızgın gibi, küskün gibi. Sanki derdini birisine sadece açmak istiyor. İnan ki derdini dinleyen de yoktur. Sanki çocuğuna söylüyor, diyor ki hiç cevap dahi veremiyor. Sevdiğine söylüyor, sevdiği buş veriyor sanki söylememiş gibi. Buradan da bir kadına çok iyilik yapmışsın, çok da barındırmışsın, destek vermişsin dar günde her şeyden ona çok yardımcı olmuşsun. Ama ne yazık ki nankör çıkmış. Burada nankör kediniz görünüyor. Ha şurada belki görebiliyorsun. Bir kadın bir erkek, sanki bu kadın bu erkeğin elini tutmuş ve dertleşiyorlar. Bir yerden de iki kişi gene yüz yüze geliyor. Üçüncü kişi aradan gene duruyor. Bu kimse aradan çıkamıyor gibi bir durumda. Nedense. Ve bir tartışma oluyor onun için. Küsmüş bir erkek var. Orta boylu, buğday tenli size geri dönüş yapacak. Ve H harfi, N harfi isminden ya su isminden bu kişi olabilir, dönüşü görünüyor. Buradan 3-4 çocuk sahibi olursun bir bayandır. Çok güzel bir dileğim var. Bu dilek su gibi çeşmeyi açar gibi hızlı gelişecek. Hızlı size bu müjdeli haber size gelecek. Bu haberden sonra çok kendine iyi geleceksin. Ve sanki yeniden oturmuşsun dünyayı görüyorsun gibi görünüyor. Bir de anneniz buradan bir orta yaşlı bir kadın üzgündür. Çok kalbini kırmışsın, üzmüşsün. Annem değilsin, hiçbir şeyim değilsin, seni istemiyorum gibi bir kızımızdır. Bu kız gidip annesinin sanki pişman olmuş annesinin gönlünü almaya çalışacak bu kimse. Yani doğrusu. Ve elini bir işe atmışsın. İki kişisiniz ortaklaşa. Bu iş çok güzel gelişecek. Çok güzel bir gelişme oluyor. Allah izin verirse ben görebiliyorum, siz göremiyorsun gibi ve ben görüyorum arkadaşlar. Bereket olacak, bolluk olacak, rahatlama olacak. Ama çok aceleci, çok sinirli bir erkek var canım. Herkesi kesip biçmeye hazır, sinirli, biraz hasabi. Bir anlıktır ama gene de siniri ortalığı toz dumana katıyor gibi görünüyor. Senden bir kadın sanki bir yere gideceksin, bir üçüncü bir nankör kediniz oradan size bakıyor ve sanki engel olmaya çalışıyor.
Sizi sevmeyenler var etrafınızdaki kötü enerjilere alıyorsun, mahsur kalıyorsun ve göze geliyorsun. Bir şey yapmadan, etmeden, daha başlamadan söylüyorsunuz. Bu işiniz bozuluyor, nazara geliyor. Ne iş olursan olsun bitirin yani herkese söyleyin. Arkanızdan sanki yanardağ var. Bir kadın, bir erkek, bir bayan, bir bey yani birbirine aşık. Bu aşklar da çok güzel. Sanki Yusuf Peygamber ve Zeliha gibi aşkları çok böyle kutsal bir aşk görünüyor. Birbirine çok seviyorlar. Gördüğüm kadar. Çok aşık olanlara biz öyle söylüyoruz. Yani bulunmaz gibi sanki böyle birbirini aşırı derece sevgi dolu, küsmüşse de birbirini çok seviyorlar. Bir kadındır, prenses gibidir, yani kraliçe gibi her şeyini başaracak. Elinden bir mikrofon var. Bu birisine bir açıklama yapıyor, ya bir şarkı söylüyor, ya bir sunuculuk yapıyor, ya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir erkek sanki kalbini almış götürmüş gibi ve onu çok seviyor. Ve bu bayan biliyor, farkındadır. Oturmuş diyor arkamdan sürünsün arkama düşsün her yere. Bu bayanın başından da tacı var. Hayata yükselecek Allah'ın izniyle. Bir de arkadaşlar size söyleyeyim. Bir erkek aldatılmış, unutamıyor gibi bir durumda sırtından vurmuş bir bayan var. Bir de canım buradan da bir para biriktirmeye çalışıyorsun. Biz de emeğinle, gücüyle, bileğiyle halal bir lokma çalışmaya başlamışsın. Bu lokma da çok bereketli olacak Allah'ın izniyle. Buradan çok ağlamışsın, başını tutuyorsun. Baş ağrı seni tutuyor, uykusuz ve sıkıntılı geçirmişsin geceni. Buradan da sanki bir elinden bir yılan tutmuşsun gibi böyle herkese gösteriyorsun ama hala o yılanın ağzı sana açıktır. Hiçbir şey yapamaz. Altı vakitten sen bu sıkıntılardan çıkacaksınız. Bir de canım bir erkek çok şanslı bir döneme geçecek. Talih kuşu başından bir sürü uğurlu, uğur böcekler bir de yeniden yeşillenecek, yeniden mutlu olmaya bir bayana koşuyor. Yeniden sanki ya barışacaklar ya yeniden bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Bir erkek önü açıktır. Sanki yeşillik bir alanda bir nehir geçiyor. Çiçekler kırmızı, laleler değişik değişik. Bir adım da atabilir, bir para da bekliyor. Küçük bir paradır ama ihtiyacını görecek gibi bekliyor.
Bir şeytan var. Bu şeytan üçlü, üçlü şeytandır. Sanki elinden ateş var, ateşten oynuyor. Ve herkesin arasına girmeye başarmak istiyor. Bir kadın yaşlı, iki tane genç, yani artık kızlarıdır, kardeşleridir, yardımcıdır. Ona yardım ediyor. Her şey dedikoduya başlıyorlar. Arkadaşlar göz var üstünüzden, çok böyle esniyorum ve üstünüzden ağırlık da var. Bir şey sana yük olmuş, gözünün önünü göremiyorsun ve zorlanıyorsun. Bu yükten kurtulacağım, kurtulmayacağım. 14 vakitten kurtuluyorsun. Rahatlama olacak sizden. Bir de arkadaşlar şansınız tersine dönmüş. Umarım düze dönecek. Buradan bir müjdeli haberiniz var. Bir kuş getiriyor. Küçük bir yılanınız var. Buradan bir adak vereceksin. Bir de bir erkek sizi çok mutlu edecek. A harfi, T harfi olan bir beyefendidir. Çok ağırlık bastı arkadaşlar. Ağırlık var sizin üstünüzde. Ben de burada hemen hissediyorum. Çünkü bir kişiye baktığı zaman çok ağırlık varsa böyle oluyorum. Ya da baktığın kişiyle çok ağırlık var. Yani onların üstünden çekiyorum. Bir erkek çok cömert davranacak sana. Aşırı derece iki kız var, sen birsin biri daha. Sana cömert davranacak, ona cimri. Aşkından bütün aşkını sana verecek. O teki yalvaracak da hiçbir şeyini vermez. Bir de adaletli biridir. Bir para akışı da başından bereket yağıyor, bereket dönüyor canım. Bir nişan var buradan. Her yer süslenmiş, çiçekler, balonlar, süslü şeyler ama dışarıdadır. Dışarıda nişanı yapıyorlar. Yakışıklı, orta boylu, vazifeli bir kişidir. Yani bu kişi isminden V, T, N harfi olan bir erkek olabilir arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da bakalım. Bir ağırlık bastı bana, bir de başarı. Umarım bütün sıkıntılarını attınız. Çünkü ben buradan çektim. Hemen çekiyorum böyle doğrusu. Bittikten sonra ben de ritüel yapmam gerekiyor. Ben de yapıyorum canım. Her gece yapıyorum zaten. Yapmazsan yürüyemem yani.
Sıkıntılarını umarım döktünüz. Buradan gördüğün kadar iki kişi gene karşılıklı konuşulacak. Bak bir sürü buradan görüyorsun. Bak bir sürü haberler, yollar, müjdeler, göz aydınlıkları, gözyaşınız, dedikodu bir sürü var. Orada bir sürü yollar var, bir sürü sevgi haberler var, mutluluk haberleri var, göz aydınlıklar var. Ve iki kişi size misafir gelebilir. Kafam baya karışmış gibi bir durumdan ve sıkıntı bir yerden gene toplanmış, atamıyorsun. Biraz attın, o tekiler kaldı. Bir kişi ayı gibidir ve anlatsın anlamıyor, anlatmazsan çıldırıyorsun. İki kişi yüz yüze göz göze konuşacak ve sanki bir erkek bir kadını ikna etmeye çalışıyor. Bu annesi de sanki bırakmıyor gibi bir durum oluyor. Ve 6-7 kişi bir yerden toplanmış bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar birbirine. Aile ya birbirine girmiş ya birbirine toplantı gibi bir şey olabilir. Bir hastanız var, bu hasta acile gidip gelecek, grip olmuş olabilir, salgın gibi bir şeydir. Ama iyileşecek, merak etmeyin. Biri sanki adım evinize yeminli gelmeyeceğime söylüyor da şimdi bu kişi size geri gelecek, yeminini bozacak. Çok da üzülmüştün gelmeyeceğine ama sevin, bu kişi geliyor, geri dönüyor. Dönüşü geri olacak. Bu sevdiğin bir kişi olabilir. Göz aydınlığın var. Çok seviniyorsun. Sanki sürpriz gibi bir mutluluk hayatınızdan oluyor. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Rabbim yar ve yardımcı cümle cemaate olsun, bize de. Bak görüyorsunuz, zar dur konuşuyorum. İnan ki üstünüzden o kadar nazarlar var ki onun için zor konuşuyorum. Ve şifanı bulun çünkü buradan ben çektim. Kim izlersen o hafifliği hissedecekler. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canım.